McStay ailesi, Fallbrook, Kaliforniya'da yaşayan 4 kişiden oluşan sıradan bir Amerikalı aileydi. 40 yaşındaki Joseph, dekoratif çeşmeler tasarlayan bir şirket kurmuştu. Eşi Summer bir emlakçıydı. Çiftin 3 ve 4 yaşlarında olan iki erkek çocuğu vardı. Gianni ve Joseph Jr. Bu aile 3 yıl boyunca Amerika gündemini meşgul etti. Çünkü dördü de Şubat 2010'da gerilerinde hiçbir iz bırakmadan kaybolmuştu. 3 yılın sonunda insanları derinden etkileyen bu hikaye sona erdi. Dördü de trajik bir son yaşamıştı. Kayboluşları, keşifleri ve geride bıraktıkları izler, hatıralar bugün bile konuşulmaya devam ediyor. 4 Şubat 2010, saat 19.47. McStay ailesinin komşularının güvenlik kameralarında McStay ailesinin aracının muhiti terk ettiği görünüyordu. Aracın içinde kimlerin olduğu hiçbir zaman bilinemedi. Bu onların bilinen son anları olabilir. McStay ailesi mutlu bir yaşam sürüyordu. Yakın bir zaman önce taşındıkları bu evi hayallerindeki eve dönüştürmüşlerdi. Joseph, su çeşmeleri tasarlama ve kurma alanındaki işinde çok başarılıydı. Bu sayede oldukça esnek bir çalışma saati vardı. Yani ailesiyle daha fazla vakit geçirebiliyordu. 9 Şubat 2010. Ailenin yakınları ve iş ortakları 5 gündür McStay ailesinin hiçbir ferdinden haber alamamışlardı. Eve gelen Joseph'in bir iş arkadaşı ailenin köpeklerini dışarıda buldu. Önlerindeki mama kaplarında mamalar vardı. Anlaşılan aile şehir dışında bir tatile gitmişti ve muhtemelen köpeklerine bakması için birilerine ricada bulunmuştu. 13 Şubat 2010. Joseph'ın kardeşi Michael tam 9 gündür ne abisinden ne de onun eşinden haber alamıyordu. Bir şeylerin ters gittiği artık aşikardı. Michael hemen atlayıp abisinin evine doğru yola çıktı. Vardığında bir pencerenin açık olduğunu fark etti. Açık pencereden içeriye girdi ve neler olup bittiğini anlamaya çalıştı. Öncelikle eve hırsız girmemişti. Buna dair herhangi bir belirti yoktu. Evi incelediğinde her şey normal görünüyordu. Aileye ne olduğuna dair hiçbir işaret yoktu. Michael köpeklerin yanına gittiğinde önlerindeki kapta yiyeceklerin olduğunu gördü. Onları birileri besliyordu. Eline bir kağıt aldı ve bir şeyler yazdı. Ve o kağıdı mama kabının yanına bıraktı. Köpekleri besleyen kişi, ailemizden 9 gündür haber alamıyoruz. Lütfen bu kağıdı okuyunca beni ara. Michael notu bıraktı ve evi terk etti.
Aynı günün ilerleyen saatlerinde Michael bir telefon aldı. Arayan bir barınak görevlisiydi. Aracıyla gezerken köpeklere rastladığını ve aç oldukları için onlara yiyecek bir şeyler bıraktığını, McStay ailesi hakkında hiçbir şey bilmediğini söylüyordu. Yani McStay ailesinin bu durumdan haberi yoktu. Anlaşılan aile bir geziye çıkmamış, kötü bir olay yaşamıştı. 15 Şubat 2010. Polisler 15 Şubat günü ilk kez McStay ailesinin evine geldiler. Yani aile evlerini terk ettikten 11 gün sonra. Bu bir kayboluş öyküsü için son derece kötü bir tabloydu. McStay ailesi 3 ay önce bu eve taşınmıştı ve hala tadilat yapıyordu. Bu yüzden evde bir boğuşma yaşandıysa, aile zor kullanılarak evden çıkarıldıysa bunu anlamak son derece güç olacaktı. Ancak dışarıda bırakılan yiyecekler vardı. Yani aile ya bir haber almış ve aceleyle evden ayrılmıştı ya da zorla çıkartılmıştı. Eve zorla girildiğine dair hiçbir belirti yoktu. Kapı zorlanmamış, pencere kırılmamış, evin içerisindeki hiçbir eşya hasar görmemişti. Summer McStay kaybolmasından bir önceki hafta yeni doğum yapan kız kardeşini ziyaret etmeyi düşünüyordu. Bir aile dostu evin boyanmasına yardım ediyordu. 2 Şubat günü 6 Şubat'ta geri dönmek üzere evden ayrıldığını açıklamıştı. Aileden haber alınan son gün yani 4 Şubat'ta Joseph toplantılara katılmış, telefon görüşmeleri yapmıştı. Polisler güvenlik kamerası kayıtlarında ailenin aracının hiçbir sorun belirtisi göstermeden muhitten ayrıldığını görünce soruşturmaya ara vermeye karar verdi. Onlar yakın bir zaman sonra ailenin eve geri döneceğini düşünüyordu. Ancak bu araba bir daha bu muhite geri dönmeyecekti. Sonraki araştırmalar McStay ailesinin aracının 8 Şubat'ta Meksika sınırına yakın bir yerde park ihlali yaptığı gerekçesiyle çekildiğini ortaya çıkardı. Polisler hemen araca el koydu ve delil aramaya başladı. Ancak aracın içerisinde tıpkı evde olduğu gibi hiçbir sıra dışı durum yoktu. Çocukların koltukları yerindeydi. Ön koltuklar Joseph ve Summer'a göre ayarlanmıştı. İçeride bir dizi oyuncak vardı. Hiçbir suç belirtisi yoktu. Araç evden ayrıldıktan 4 gün sonra Meksika sınırındaki bu yerde neden terk edilmişti? Bu çok tuhaftı. Dedektifler McStay ailesini tanıyanları sorguladıklarında hem de aileye ait bu zamana kadarki tüm araçları incelediklerinde onların hayatlarında hiç Meksika'ya gitmediklerini öğrendiler.
Dostları onların Meksika sınırında olmayacağını biliyordu. Zaten Summer, Meksika'yı çok güvensiz bir yer olarak gördüğü için oraya asla gitmezdi. Ancak sınırdaki güvenlik kameralarını izleyen ekipler soruşturmanın seyrini değiştirecek önemli bir an yakaladılar. 8 Şubat günü saat 19 sularında McStay ailesine çok benzeyen 4 kişi kameralara yakalanmıştı. Bu aile her kimse önce arabalarını otoparka çekmiş, ardından 2 saatten biraz daha az bir süre sonra sınıra doğru yürümeye başlamışlardı. Videoda 2 yetişkin, 2 de çocuk vardı. Görünüşleri, boyları McStay ailesine çok benziyordu. McStay ailesini tanıyanlar videoyu izlemek için geldiğinde onlar da Summer ve çocukları teşhis etmişlerdi. Çocuklar Gianna ve Joseph Jr.'ın giydiği şapkaları giymişlerdi. Joseph'ın annesi ise onun oğlu olmadığını düşünüyordu. Dedektifler ailenin herhangi bir sıkıntı içinde olmadan isteyerek sınırı geçtiğine inanıyorlardı. Pasaportları araştırıldığında Joseph'ın kaybolmadan önce geçerli bir pasaporta sahip olduğu öğrenildi. Summer'ın pasaport süresi dolmuştu ancak herhangi bir başvuru kaydı bulunamamıştı. Çocuklarınsa pasaportları yoktu. Çocukların birinin doğum belgesi evdeydi. Bu yetersiz belgelerle McStay ailesinin Meksika'ya yasal yollarla seyahat etmesi imkansızdı. Ailenin kişisel bilgisayarı incelendiğinde arama motorunda şöyle ilginç bir arama yapıldığı anlaşıldı. Çocukların Meksika'ya seyahat etmesi için hangi belgeler gerekli? Hatta ailenin İspanyolca dersi aldığı bile söyleniyordu. Aile kendi isteğiyle Meksika ve de oradan başka bir ülkeye gitmiş olabilir miydi? Ama öyleyse neden banka hesaplarına hiç dokunmamışlardı? İncelemeler banka hesaplarında 100 bin dolardan fazla nakitleri olduğunu ve kayboluşlarından önce ya da sonra bu paraya hiç dokunulmadığını gösteriyordu. Devam eden araştırmalar birçok ilginç detayı ortaya çıkarmıştı. Mesela Summer hayatı boyunca birçok kez isim değiştirmişti. Bunu neden yapıyordu? Sadece adını değiştirmesi onun bir şeyler saklamış olduğunu göstermez. Ancak bu detay birçok komplo teorisinin doğmasına neden oldu. Joseph'la temas kurduğu bilinen son kişi aynı zamanda ailenin kaybolduğunu fark eden ilk kişi olan Charles Ray Merritt, polislerin dikkatini çeken isimlerdendi. Merritt, eyalet kayıtlarına göre hırsızlık, çalıntı mal almak gibi suçlardan hüküm giymişti. 9 yıl önce Kaliforniya'daki bir işletmeden 32 bin dolarlık sondaj ekipmanı çalmıştı. Onu yakından tanıyan bir isim bir televizyon kanalına şöyle bir röportaj vermişti. Bence polisler Merritt'i ve onunla bağlantısı olan herkesi iyice araştırmalı.
Nisan 2013'te San Diego Polis Departmanı ulusal davalarda daha donanımlı ekiplere sahip olan CIA'den yardım istedi. Bu andan sonra CIA'de görevli bazı isimler de davaya dahil oldu. 7 ay sonra Kasım 2013'te bir motosikletçi Kaliforniya yakınlarındaki bir çölde iki sığ çukura gömülmüş 4 insan keşfetti. Bunlar McStay ailesi miydi? Haber kısa bir zaman sonra Joseph'ın babası Patrick'e ulaştı. Patrick'in de konuya dahil olmasıyla 2 gün içerisinde çukurdaki insanların kim olduğu anlaşıldı. Onlar McStay ailesiydi. Joseph ve Summer resmi olarak tanımlanmıştı. Peki bu nasıl olmuştu? Amatör dedektifler de aileyle ilgili tüm detayları araştırıyor, ortaya türlü spekülasyonlar atıyorlardı. Radyocu Rick Baker, McStay ailesinin gizemli kayboluşuyla ilgili bir kitap yayınlamıştı. Rick bu kitabı yayınlamadan önce Meksika, Haiti ve Dominik Cumhuriyeti'ne kadar seyahat etmiş ve aileye dair ipuçları aramıştı. Aile bulunmadan önce her şeyi Joseph'ın eşi Summer'ın yaptığını ileri sürmüştü. Ancak her şey ortaya çıkınca Kasım 2013'ten önce kitabı satın alanlara para iadesi teklif etti. Merritt, ailenin kaybolduğu gün Joseph'le bir saatten fazla zaman geçirmişti. Joseph'ın cep telefonundan aradığı son kişi oydu. Merritt ise yalan makinesi testinden geçtiğini ve ailenin kaybolması hakkında hiçbir şey bilmediğini söylüyordu. Ocak 2014'te Merritt, Summer'ın öfke sorunları olduğunu, Joseph'ın da bir süredir gizemli bir hastalığın pençesinde olduğunu iddia ederek bir kitap yazmak istedi. Ancak Joseph'ın ailesi tam anlamıyla bunu doğrulamadı. 5 Kasım 2014'te polisler Merritt'in DNA'sının ailenin aracında keşfedildiğini açıkladılar. Merritt tutuklandı. 4 aile üyesi de çukura atılmadan önce dövülmüştü. Summer'ın olduğu yerin hemen dibinde 3 kiloluk bir balyoz vardı. Merritt'in kumar sorunu vardı ve muhtemelen her şeyin sebebi de buydu. Aile kaybolmadan hemen önce Joseph'ın ticari hesabından 21 bin dolardan fazla çek yazılmış ve bu para kumarhanelerde kullanılmıştı. Merritt'e ya da Merritt'e borcu olanlara yazılmıştı.
Merritt'in duruşması avukatlarını kovduğu, kendisini temsil etmek istediği için birçok kez ertelendi. Şubat 2016'ya kadar atanan 5 avukat da Merritt tarafından istenmemişti. Charles Merritt savunmasında şunları söylemişti. Joseph'ı sevdim. Hayatımın ve ailemin büyük bir parçasıydı. Onu hiçbir zaman incitmedim. Bir kadına ya da çocuğa asla elimi kaldırmadım. Bu işi ben yapmadım. Merritt kendisine komplo kurulduğunu söylüyordu. Savcılara, yalan söylemekle suçladığı bazı tanıklara ve buna izin verdiğini söylediği yargıçlara ateş püskürdü. Summer'ın annesi ise bunları reddederek ve de sesi titreyerek "Sen kötü bir canavarsın, o çocuklara nasıl elin kalktı" diyordu. Olayın baş sorumlusu ya da sorumluları detaylı bir plan yapmışlardı. Ailenin Meksika sınırında görüntüsü vardı. Evindeki kişisel bilgisayarında yurt dışı seyahati ile ilgili aramalar vardı. Araçları gerçekte oldukları yerden uzakta Meksika sınırındaydı. Ama hepsi olmasa da bazı gerçekler bir gün ortaya çıkıyor. Ocak 2018'de Merritt'in avukatı Joseph'ın muhasebe kayıtlarının hepsinin kulaktan dolma bilgiler olduğunu, bu nedenle kabul edilmemesi gerektiğini savunarak San Bernardino Yüksek Mahkemesi'ne dava açtı. 10 Haziran 2019'da jüri Merritt'i suçlu buldu. 14 gün sonra da idam edilmesini talep etti. Ocak 2020'de mahkeme jürinin tavsiyesini onayladı ve Merritt'in artık yapacak hiçbir şeyi kalmadı. Merritt o günün gelmesini beklemek üzere San Quentin Eyalet Cezaevine gönderildi. O gün geldiğinde son nefesini verecek.